Böbrek nakilli hastalar 3 tane değişik immünsüpresif ilaç alıyor. Bunlardan bir tanesi de ve en güvenilirlerden bir tanesi de kortizon tedavisi. Genellikle bu hastalarımız uzun dönemde çok düşük doz kortizon tedavisi almaktalar. Böyle bir durumda yani bir böbrek nakilli hasta COVID-19 enfeksiyonuna yakalanırsa vücutlarının kortizon ihtiyacı biraz daha artıyor. Dolayısıyla biz bu hastalığı saptadığımız, COVID-19 enfeksiyonu tespit ettiğimiz böbrek nakilli hastalarda az dozlarda da olsa kortizon tedavilerini bir miktar arttırıyoruz. 2-3 kata kadar çıkmak mümkün. Eğer hastalığın şiddeti fazlaysa diğer immünsüpresifleri tamamen kesip hastaların almakta oldukları kortizon dozunu daha da artırabiliyoruz. Biraz daha artırabiliyoruz. 3-4 kata kadar çıkabiliyoruz. Bazen ağızdan verdiğimiz ilaçları damardan vermemiz gerekebiliyor kortizon açısından söylersek. Çok uzun sürelerle kortizonu yüksek dozlarda verilmek bu hastalara da istenmiyor. Covid-19 hastalarına virüsün vücuttan temizlenmesini zorlaştırdıkları için, ama az önce anlattığım gibi bazal, yani idamedeki kortizon ihtiyaçları artacağından dolayı bir miktar kortizon dozlarını artırmak gerekiyor. Asla kesilmesini tavsiye etmiyoruz bu dönemde.